Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in öğrencilere sıcak yemek dağıtımı ile ilgili talimatlarıyla Karabük'te on bin dört yüz yirmi altı öğrenciye öğle yemeği verilecek. İl Milli Eğitim Müdürü Nevzat Akbaş gazetecilere yaptığı açıklamada ilk dönem üç bin öğrenciye sıcak yemek verdiklerini söyledi. İkinci dönemde bu sayının on bin dört yüz yirmi altıya çıkartılacağını ifade eden Akbaş, öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz şu anda ara tatilde, on beş gün inşallah dinlenecekler. altı Şubat itibariyle eğitim öğretim faaliyetlerine tekrar başlayacağız. Hem akademik başarı, sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerimiz hem de ödevlerimizle ilgili ikinci dönem kaldığımız yerden iyi bir planlamayla devam edeceğiz dedi.
Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz şu anda ara tatilde, on beş gün inşallah dinlenecekler. altı Şubat tarihinde de eğitim öğretim faaliyetlerimize tekrar başlayacağız. Tabii burada hem akademik başarı, hem sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerimiz, hem değerlerimizle ilgili ikinci dönemde de kaldığımız yerden iyi bir planlamayla inşallah devam edeceğiz. Bu kapsamda altı Şubat tarihi itibariyle okullarımızda, e, yemek hizmetine devam edeceğiz.